Get ready.
Sol yanımda sen bir tarafım engel, ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım engel, ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım engel, ben.
Yine seninle başladım. Yeryüzünde düne bir damla aktı yine ve gözlerimden unuttukça özledim. Umutlarımı öngörürdüm senin içinde ben gün oysa sen de bende bir ömürdün. Sevgim en derinde serdiğinde vergimi iyi tavırdır. Sen gidince yar gözümde. Bu gece sen kalırdın, mutluluğum şu an sende. Desem de yine arındım kalbimde acı bir mutluluk, içimde sen barındın. Gülerken kalabalıktık, ağlarken yalnız oysa. Giderken hava ılıktı, sağım solum bak sen hala. Ben hala sendeyim, kaybeden de ben olmadım. Her yolu denedim oysa nedense sen olmadım. Bugün de ben olmadım yanında kalmasından. Gidince örnek aldı güneş yağmur damlasından. İnan ki sıcak değil, gözümü kaptırırdım. Yüzünse sigara değil, bir ömrü yaktırırdı.
Sol yanımda sen bir tarafım engel, ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım engel, ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım engel, ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım engel, ben kopamıyorum nedense senden gel. Sol yanımda sen bir tarafım engel, ben.
Gitgide trajedi olmuş rotası bu koskoca bir şehir, dolmuş kotası ve solmuş renkler içinde çiçekler. Bir günde olsa mutlu kelebekler. Yüce Rabbim ne güzel de yaratmış, bütün acısını kozasında bırakmış. Küçükken hepsini kıskanırdım, ne değişti söyleyeyim, hiçbir şey. Korkularını ufak ufak atıyorsun, umutlarınla tek başına kalınca herkesi yavaş yavaş tanıyorsun. Pastadaki mum sayısı çoğalınca sözler hep aynı, yüzler değişiyor. Yarını düşün, ben o yoldan çıktım. İnsan neden hep aynı şeyi deniyor? Konuşma sus, bu oyundan bıktım. Bak, biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de aşkım. Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de aşkım. İnadı bırak, sonucunu bilmelisin. Kısa cümlemin nefesleri dardır. Kalbimi kırma, zoru denemelisin. Her kilidin bir anahtarı vardır. Durgun yorgun daha yolun yarısı, geride kalan birkaç duvar yazısı. Umutsuz olmaz unutsa hayatta, her şeye rağmen bu ölü ayakta. Boş vermek gerekiyor ya bazen, gereksizce rap gündemindeyim. Yıllar geçsin içimdeki mahzen, dibine çeken acıların demindeyim. Sözler ekledim, bekledim çok, kimse gelmedi ve ben hep oradaydım. Sensiz tek bir hayalim yok diyenlerin hayali hiç olmadı saydım. Bak, biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti.
Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de aşkım. Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de aşkım.
Kimisi yüzüme dost, kiminin kafada şeytanı çok çok. Bu yüzden yanıma yanaşır sorsam bir çıkarı yok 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 yok. Görünen o çevremde keneler cırıt atar. Pastadan pay için seni satar. Yalnız takılmak en doğru karar. En dibe vurdum of nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara. Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol. Benden uzak ol. Peki niye? Durumum değişti birdenbire. Kolayca güvenip inanan bu adam aniden dönüştü taş kalpliye. Bile bile insanlar geliyor üzerime. Kafamı bozamam, çenemi yoramam, artık ben dönemem o günlere. En dibe vurdum of nereye kadar?
Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara. Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol. Benden uzak ol.
Yeah. Tek başınayız zaten. Yeah. Ey, ey, ey. Bu caddelerde kimse yok. Dostlarım var hepsi kov. Tanrılar ayıflanıyor sen yoksan. Tek başınayız zaten. Tek başınayız zaten. Hiç kimsemiz yok zaten. Hiç kimsemiz yok zaten. Paramparçayız zaten. Paramparçayız zaten. Öldüm aden. Öldüm aden. Bir de kayboluyoruz bir de. İyiyim ben iyi de. Bari daha da gitme. Kafamın içindeki sanrı gibi kaybım bulamadım kendimi. Bana inanmayı denemedin hiç. Beraber başarabiliriz. Ediyor nefret. Hepsi geride bir bok değiller. Başka seçenek yok bizden. Bu kez kazanıyoruz, tut elimden. Şehrin ışıkları yanıyor yeniden. Onlar savaş istemiyorlar. Bir an önce son hamleni yap. İzin veriyorum oyun oynamana. Bakıyorum hala. Bu caddelerde kimse yok. Dostlarım var hepsi kov. Tanrılar ayıflanıyor sen yoksan. Tek başınayız zaten. Tek başınayız zaten. Hiç kimsemiz yok zaten. Hiç kimsemiz yok zaten. Paramparçayız zaten. Paramparçayız zaten. Öldüm aden.
Öldüm Aden. Düşmem için dua et, yok olduk yok yere. Var mı içinde kalp, bana gerçeği söyle. Kızım düşüyoruz biz, tutun bir yerlere. Bunun için savaş ver, ateş et benimle. Anılarımın içinde çok fazla acı var. Var gücümle savaştım kalmak için yanında. Kaygı dolu adamlara git şovunu yap. İnancım Tanrı'nın bana inandığı kadar. Düşüyorum en dibe geceleri. Kime ağladığın hiç umurumda bile değil. Galiba başaramayabiliriz. Bir olmayı becerdik, biz olmayı beceremedik. Onlar savaş istemiyorlar. Bir an önce son hamleni yap. İzin veriyorum oyun oynamana. Bakıyorum hala bu caddelerde kimse yok. Dostlarım var hepsi kov. Tanrılar ayıflanıyor sen yoksan. Tek başınayız zaten, hiç kimsemiz yok zaten, paramparçayız zaten. Öldüm Aden, öldüm Aden.
Reklamsız müzik dinleyin. YouTube.
Kırmızı fren, kırmızı bira. Hırlısı hem hırsızı bira rada. Kırmışım ben fıttırırken. Geceler daha acımasız gündüzden der Gencebay. Geceleyin hem dert hem iş hem eğlence var. Duygularım karma karışık, uyanırım uykularımdan. Uyuyamamak mı ki geceleri gece yapan buydu kanımca. Takılırım şehrimin kuytularında. Her yerde değişik huylu kadınlar, huysuz adamlar, şuursuz adımlar. Dolaşırım beynimin uydularında. Kulağını aç ve de duy bu yarından. Önceki saat ganca ve kağıt, tüm gece dar. Hazır bitmemiş daha gece işlerim var. İzbelik sarmış şehrini bak. Kendine espri yap, fazla iç geçmişi an. Elimde hiçbir şey yok çünkü hiçbir şey var. Karanlıklardan doğar aydınlıklar.
Esrarında etkisiyle ışık daha parlak. Çekilir nefesler. Karanlıktan yolum yönüm yıldızlar ve sesler. Ay güneşten daha güzel. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler istemem yarın olsun. Olsun geceler dolsun yine. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler istemem yarın olsun. Olsun geceler dolsun yine. Kızmışım ben, kızmışım bir daha, kızmışım bir daha. Hırslıyım, kaybettiğim şeyler hala beynimin bir kenarında, kenarında. Bir bar taburesi üstünde Tupac'ın öldüğü yaşta. Bunalım döngüsü başlar, bunalıp döktüğün yaşlar. Geceler hepsinin özü, bebeler gezeler şehrini dolü. Ezeler meselen yaşamak ise kaçarak yaşamak niye? Yaşamak şatafat gibi, yaşamak aramak bir şey. Aramak savaşmak için, başarmak kafanda biter. Bu yazarak anlatılmaz, geceler akla sığmaz. Olurum yarasa, olurum tam bir vampir. Alacakaranlığa yaparım bungee jumping. Gecem siyahi dahi ne olabilir ki rap? Fon müzikken hayatımın hep gecelerdeyim son günüme dek. Son güne dek gelecek gece bekçisi ezel hep.
Esrarın da etkisiyle ışık daha parlak. Çekilir nefesler. Karanlıkta yolum yönüm yıldızlar ve sesler.
Ay güneşten daha güzel. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler istemem yarın olsun. Olsun geceler dolsun yine. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler istemem yarın olsun. Olsun geceler dolsun yine.
Yalan rüzgarı başlar. Ey, kabalık etme yaramaz, sevmenin zararı üstünde yazmaz. Sakın telefon etme arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvet.